Evela ya'lemune, bilmiyorlar mı? Enne ki, bilmiyorlar mı ki Allah'e Allah ya'lemu bilir ma o şeyi ki yusirrune gizliyorlar ve ma yine o şeyi ki yu'linun açıklıyorlar. Allah'ın gizledikleri şeyi de açıkladıkları şeyi de bildiğini bilmiyorlar mı? Ve minhum ve onlardan vardır ümmiyune, ümmiler, okur yazar olmayanlar, kitap kitapları olmayanlar. La ya'lemûnel kitap, kitabı bilmezler. İlla ancak emaniye, emani bilirler. Yani hurafeler, kuruntular bilirler. Ve in hum onlar değildir illa ancak yazunnun zannederler. Yani onlar zannetmekten başka bir bilgiye sahip değillerdir. İlmi bir bilgileri, kaynağa, belgeye dayalı bilgileri yoktur. Feveylün, yazıklar olsun lillezine o kimselere ki yektubune yazarlar el kitabe kitabı bi eydihim elleriyle, kitabı elleriyle yazan kimselere, o kimselere yazıklar olsun. Sümme sonra yegulune diyen kimselere hâzâ bu min indillah Allah katındandır diyen kimselere yazıklar olsun. Liyeşterû bihi onunla satın almak için semenen galila az bir bedel. Onunla az bir bedel elde etmek için onu bu Allah katındandır diye kendi elleriyle yazdıkları kitabı e, satan kimselere yazıklar olsun. Feveylün yine yazıklar olsun lehum o kimselere ki mimma şundan dolayı ketebet eydihim ellerinin yazdığı şeyden dolayı ve veylün yine yazıklar olsun lehum onlara ki mimma yeksibun kazandıklarından dolayı, kazandıkları şeyden, mimma minma o şeyden anlamına gelir. O şeyden ki yeksibun kazanıyorlar. Kazandıkları şeyden dolayı onlara yazıklar olsun. Ve kalu ve şöyle dediler. Len temessena ennaru ateş bize dokunmayacaktır dediler. İlla ancak eyyamen ma'dudeten sayılı, ma'dud adetli günler dışında ateş bize dokunmayacaktır dediler. Kul de ki Ettehaztum yani e ittehaztum demektir bu da. Aldınız mı? İndallah, Allah katında ahden bir söz. Felen yuhlife dönmeyecektir Allahu Allah ahdehu sözünden. Eğer Allah katından bir söz aldıysanız Allah sözünden dönmeyecektir. Em yoksa tegulune söylüyor musunuz? Alallahi Allah hakkında ma o şeyi ki la ta'lemun siz bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz şeyi Allah hakkında mı söylüyorsunuz? Bela doğrusu şu ki men kesebe kim kazanırsa seyyiyeten bir kötülük, bir günah ve ehatat bihi hatiyetuhu ve onun günahı onu kuşatırsa, yani çepeçevre o günahın içerisine gömülüp kalırsa feulaike işte onlar eshabun nar ateş halkıdır. Hum onlar fiha onun içinde halidun kalıcıdırlar. Vellezine amenu iman eden kimseler, inananlar ve amilus salihat doğruları yapanlar ulaike işte onlar eshabul cennet cennet halkıdır. Hum onlar fiha onda halidun kalıcıdırlar. Ve iz ehazna hani almıştık misaka beni İsrail İsrail oğullarının sözünü almıştık. Yani İsrail oğullarından söz almıştık. La ta'budune illallah Allah'tan başkasına kulluk etmeyeceksiniz diye söz almıştık. Ve bil valideyni ve anne ve babaya ihsanen iyi davranacaksınız diye söz almıştık. Ve zil kurba ve akrabaya yakınlığı olana demek. Kurb, kurbiyet, yakınlık. Zi de sahip demek. Yakın e, olanlara yani akrabaya. Vel yetama ve yetimlere iyi davranmak, ihsan. Vel mesakini ve miskinlere, yoksullara, düşkünlere. Ve kulu ve söyleyin linnâsi insanlara husnen iyi, güzel söyleyin. Yani güzel söz söyleyin. Ve ekimus salate namazı kılın ve atuz zekate zekatı verin diye söz almıştık. Thümme sonra tevelleytüm yüz çevirdiniz, döndünüz. Tefeül babında tevella. İlla ancak istisna galilen minkum sizden birazınız istisna sözünüzden döndünüz.
Ve entum mu'ridun, ve siz dönenlersiniz. Hala da dönmeye devam ediyorsunuz.